Sana daha önce kimse ne istediğini sormadı mı?
Gülebilmezmiş.
Tamam. Ben soruyorum o zaman. Kurdeleyi takmak istiyor musun? İstemiyor musun?
Bölük olmuş olmuş çaylar dereler. Bölük olmuş olmuş çaylar dereler.
Dizi Fragmania kanalına hoş geldiniz. Önceki bölümde izledik ki Dicle ve Erkan Aldur'un kalplerinde gizli kalan hisler yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Onların arasında ilk gerçek an yaşandı, bir bakış, bir dokunuş, ama tüm sırlar hala gizliydi. Şimdi ise bir sonraki fragman, izleyiciyi daha derin bir dünyaya sürükleyecek, daha fazla gizem ve heyecan getirecek. Erkan Aldur, duygularını tam olarak anlayabilecek mi? Yoksa Dicle'nin geçmişi, ikisini yeniden ayıracak mı? Her sahne, bir sonraki için ipucu veriyor, flash sahneler hızlıca geçiyor, gizli bir sandık, bir telefon görüşmesi ve ikisini de bilinmeyen bir tehlikenin içine çekebilecek bir gölge. Her sır, yeni bir hikaye için doğar. Dicle, köşede, kalbindeki acı ve kafa karışıklığı arasında titriyor. Her adımı bir bilinmezlikle dolu. Erkan arkasında duruyor, gözleri kararlı ama içinde bir savaş var. Bir karar vermek zorunda, ya geçmişin yükünden kurtulacak ya da kalbinin sesini dinleyecek. Birkaç saniye için, sadece bakışmalar, kısa bir dokunuş, ama ardından gelecek sahne bir gerilim tsunamisi gibi olacak. İzleyiciler, ne olacağını tahmin edemez. Her saniye, kalp atışlarını hızlandıracak, nefesi kesecek bir gizem saklı. Bir sır ortaya çıkıyor, eski bir düşman geri dönüyor ve bu geri dönüş, Erkan ile Dicle'nin ilişkisini test edecek. Her adım, her karar, bir sonraki bölümün anahtarı. Aşk ve tehlike iç içe geçiyor, romantizm ile tehlike arasındaki denge, izleyiciye unutulmaz bir deneyim sunuyor. Bir sonraki sahnelerde, Dicle kaçacak mı, yoksa kendi kalbinin sesini dinleyecek mi? Erkan hangi kararı alacak? Tüm sırlar, ipuçları ve gizli mesajlar fragmanda yavaşça açığa çıkıyor. Fragman boyunca, her sahne, izleyiciyi nefessiz bırakacak. Kalpler hızla çarpacak. Gizem ve heyecan hiç bitmeyecek. Romantik anlar, tehlikeli karşılaşmalar ve gizemli sırlar, fragmanın her karesinde hayat buluyor. Dicle ve Erkan'ın hikayesi, sadece bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda kaderin acımasız oyununa karşı verilen bir mücadele. Cliffhanger sahneleri ile fragman, izleyiciyi bir sonraki bölüm için sabırsız bırakacak. Her bakış, her söz ve her sessizlik anı, hikayeyi daha da derinleştiriyor. Sevdiğim Sensin, izleyiciyi büyülemeye devam ediyor, aşk, sırlar ve tehlike birleşiyor, her sahne bir sonraki sürprize kapı aralıyor. Fragmanın sonunda, izleyiciler sadece bir aşk hikayesinin ortasında kalmıyor, aynı zamanda her karakterin geçmişi, kararları ve kaderi hakkında tahminlerde bulunmak zorunda kalıyor. Bu fragman, hem kalpleri hızlandırıyor hem de sırlarla dolu bir gerilim ortamı yaratıyor.
Daha fazla heyecan ve sır dolu videolar için kanalımıza hemen abone olun. Yorumlarınızı aşağıya bırakmayı unutmayın, fikirlerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki bölümde Dicle ve Erkan'ın maceralarına birlikte tanık olacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın ve bir sonraki sürpriz fragmana hazır olun.